Selamlar herkese. Bugün herkesiz altı yüz on dört dolar bakiyemiz var. Refill bölümünde J N S koduyla bakiye yükleyebilirsiniz. Çeşitli ödeme yöntemleri mevcut. Ee, onun dışında arkadaşlar herkese level sistemi geldi. Ona bakacağız az sonra. Ee, event puanlarınız var. Biraz onlara da bakabiliriz. Keyifleriniz yerindedir umarım. Ee, level sistemine direkt bakalım aslında. Buradan işte kasa açarak X P kazanıyorsunuz. X P kazandığınız zaman da işte bir on arası falan filan sizlere kasa veriyor. Gördüğünüz üzere yüzde yedi refill veriyormuş mesela. onuncu seviyeye kadar bayağı silver premium kazanabilirsiniz abi onuncu seviyede. Ee, sonra işte on bir on üç güzel. Premium veriyor. Gold premium'dan veriyor. Kasalar veriyor. Kasa içeriklerine tabii hiç bakmadım. yirmi beşinci seviye son seviyede daily semi günlük semi pro kasası veriyor. Artı yüzde yirmi refill falan veriyormuş. Ya burada birçok insan, insan mevcut gördüğünüz üzere. Ayrıca mesela bakiyenizle ilgili burada ekstra bonus booster'ı da alabiliyormuşsunuz. Aklınızda bulunsun. E, altı yüz dolarımız var. Haydi abi. Güzel bir kasa açılımı olmasını istiyorum. Diliyorum. Oh. Of. Bakalım. Bakalım. Magnificence. Haydi oğlum be. Bizi bir şaşırt be. Tekrardan bizi bir şaşırt. Kral. Yüksek bir şey ol. StatTrak. Hiç olur mu yani? Hiç StatTrak denk geldik mi de anasını satayım StatTrak diyoruz ya. yüz dolarlık dört tane Hardened kasası var. Ona girelim bakalım. Kasa savaşı girmiş oluruz hem. Evet. Kötü. Burada bile gerideyiz yani. O derece durumlar vahim. O derece durumlar vahim abi. Evet. Şuradan bir bıçak vursak. Çok güzelsin oğlum. Son saniye güzel bir topladık. Tamam güzel. Nice. Nice. No reaction. Az önce hiçbir şey demiyordum kral. Az önce ağzımı bile açmadım. Tamam şöyle bakabiliriz. Premium kasasına üç tane vuruyoruz. Haydi oğlum. Haydi oğlum, haydi oğlum. Yapma be. Şu iki Desert Space kadar box skin yok ya. Yok abi, ikili vuralım. Keyifleriniz yerindedir umarım arkadaşlar. Ah. Kral. Olmuyor be. Yüksek bir item istiyoruz be.
Bu arada kasa açtıkça X P kazanıyoruz ve levelimiz artmakta. Bu sistem bence güzel olmuş arkadaşlar. Kasa açtıkça hem bedava kasa açabiliyorsunuz hem yükleme bonusu vesaire veriyor. Bu ayrıyetten güzel bir şey olmuş. Beğendim açıkçası. Abi atma artık be kral. Hep aynı Glock'tan bıktık be. Yeter, buramıza geldi be. Double boost boost. Haydi. Kral. Dur. Dur. Dur be. Hyper Beast'ine de sokayım kral. Yani en kötü boom'da durman lazım senin ya. Bu ne, bu ne şanssızlık abi. Bu kadar da fazla anasını satayım. Bu kadar da fazla ya. Skirmish'ten deneyeceğim ya. Bu kadar da fazla be birader. Şansımız yok. Tamam anladık da yani bu kadar da öldürmezsin be. Haydi. Yani şaka gibi arkadaşlar. Ben bir şey demiyorum da. Şuradan yüksek bir item vurursak Mamma Mia olacak. Eldiven kasasını yöneleceğim arkadaşlar. Yani başka bir diğer kasaların hiçbiri atmıyor. Bu da atmıyor. Evet. Tamam, bu en azından fena değil. Haydi oğlum. Yüksek bir tane. Yüksek bak, yüksek. Solda dur işte be kral. Solda dursan ne olacak yani? Gidip bu soktuğumunun itemlerini atma bana yani. Evet bakalım. Opulent Tracers kasası. Haydi. Haydi oğlum. P iki yüz elli R J Silk Tiger'da kal. Fena değilsin sen. Tamam. Kasa açmıyorum diyormuşum. Ya abi böyle olmaz ya. Cidden böyle olmaz. Hadi be. Hadi bu oğlum. Yok ya. Hadi. Güzel. Pahalı olanı gelirse güzel bu skinin. altmış. O kadar da güzel değilmiş ya. O kadar da bir güzel yanı yokmuş ya kral.
iki yüz yetmiş beşimiz var. Ben buradan Magnificence'i kasa savaşında vuracağım. Madem battık arkadaşlar. Güzel bir dönüş yapmak istiyorsak anca böyle dönebiliriz. Bir de bir tane Forgotten One ne abi? Yeni garip garip şeyler gelmiş. İkili. Attım bakiyemizin hepsini. Bakalım. Ya yapma bunu be. Hadi oğlum yüksek. Ya ilk önce düşükten başlaması lazım mantıken ama burada yüksekten başlıyor. Güzel. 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 Adam buradan yüksek bir sticker çıkarsa bot kafayı yersin ya. Tamam. Ee, bir tane normal kendim açacağım. Olmadı. Baktık çok şey olmuyor arkadaşlar. Zorlamaya gerek yok. Videoyu kapatacağım. Diamond'dan açacağım hatta. Ver bizi bir Printstream Deagle. Solda kalsan ne olabilir? Okey. Kod J N S arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Daha çok zorlamanın bir manası yok. <coughs> Ee, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.